Bu bölümde e, fiillerin aksam-ı seb'ası, yani yedi kısma ayrılması nazara verilecek ve devamında bu yedi kısımdan iki tanesi salim ve mehmuz olanlar e, bu programın sınırları içinde e, ele alınacak. Fiiller önce kendi arasında sahih ve illetli diye ikiye ayrılıyor. Sahih fiiller salim, mehmuz, muzaaf ve illetli fiiller de misal, ecvef, nakıs ve lefif. Bunlar isimleri, bunların ne olduğu her biri yeri geldiğinde tek tek görülecek. Salim fiil, e, fiilin yedi kısımlarından, yedi kısmından birincisi. Kendisinde illet harfi olmayan, şedde ve hemze bulunmayan fiillere salim fiil deniliyor. Ve çekim itibariyle en kolayı bunlardır. Ve bunlar kurallı. Hani İngilizce'de düzenli düzensiz fiiller var ya, bunlar düzenli fiiller kabilinden. Bunları öğrenmek daha kolay. Mesela ketebe, ketebe, nasara, bunlar e, salim fiillerdendir ve e, sıkça karşımıza çıkmaktadır. Biz burada misal olarak nasara fiilinin Kur'an-ı Kerim'de ne gibi farklı şekillerde e, kullanıldığını görmeye çalışacağız. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ, andolsun Allah size Bedir'de yardım etti. Ve entüm ezille, siz güçsüz olduğunuz bir halde iken. Burada Nasara yardım etti. Küm size, Allahu Allah. Ee, Nasara fiil, küm bunun mef'ulü, faili ise Allahu. Allahu Teala e, Bedir'de size yardım etti. Ve entüm ezille, siz güçsüz bir halde iken. Burada Nasara'yı gördük. Diğer ayette Yansuru'yu göreceğiz. İn yansurkumullah fela galibe lekum. Allah size yardım ederse size galip gelecek yoktur. Burada in eğer anlamına geliyor ve yansuru fiilini cezmediyor. Eğer Allah size yardım ederse fela galibe lekum, size galip gelecek yoktur. Galip yerine galip, telaffuzda da birbirine yakın. Burada emir şeklini göreceğiz. Allah'a dua ederken Bakara suresinin sonunda geçiyor. Ente mevlana, Allah'ım sen bizim Mevlamızsın. Fensurna, bize yardım et. Alel kavmil kafirin, kafir kavme karşı bize yardım et. Nasara yensuru'dan emir olarak unsur geliyor. Tabi Allah'a haşa bu emir manası denilmesi uygun düşmez. Allah'tan talep, isteği ifade eder.
Alttaki örnekte istansara, istansara nasara kökünün istifal veznine e, yansıtılmış şekli. Yani nasara yardım etti, istansara yardım istedi. İst, başa gelen ist, e, istemeyi ifade ediyor. Oradan hatırınızda kalabilir. Hazreti Musa'nın hayatından bir bölüm. Hazreti Musa e, Mısır'dayken ve Firavun'un sarayında yaşadığı günler, bir gün şehirde bakıyor iki kişi dövüşüyorlar. İşte birisine yardım edecek, yardım da ediyor. Diğer gün tekrar aynı kişinin başkasıyla dövüştüğünü görüyor. İşte ayet-i kerime bu kısmını anlatıyor. فَاِذَا الَّذ۪ي Musa bir de ne görsün? İstansarahu bil ems, dün kendisinden yardım isteyen, yastasrihuhu, feryat ile yine ondan yardım istiyor. Yani burada istansara, nasara e, kökünden gelen bir kelimenin istifal veznine e, sokulması ve Nasara yardım etti ama istansara yardım istedi. O anlama geliyor. Burada e, iki tane misal görmekteyiz. Nasrullah, Nasrallah. Yani Allah'ın yardımı anlamında. Ama bunlardan birisi e, merfu, Nasrullah, diğeri ise e, Nasrallah, yani mansup durumda. Bütün içinde görmeye çalışalım. Daha önceki e, ümmetlerde zor, çetin günler yaşanmış. Gerek peygamber, gerek peygamberin yanında bulunanlar zor günler geçirmiş. Kur'an-ı Kerim bize bunu hikaye ediyor. Messetumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u, onlara öyle darlıklar, sıkıntılar dokundu. Ve zülzilu, ve sarsıldılar. Zülzilu, zelzele. Bunun meçhulü. Hatta öyle ki yeguler rasul, peygamber deyinceye kadar, vellezine amenu, ve onunla beraber iman etmiş olanlar şöyle deyinceye kadar e, sarsıldılar. Meta nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman? Devamında ele, iyi bilin ki inne nasrallah, Allah'ın yardımı garibun, yakındır. Burada nasra, bunu e, mansup okutan başındaki innedir. Ve inne bu şekilde ismini nasbetmiştir. Garibun kısmı onun haberidir. Onu da ref etmiştir. Önceki konularla bu şekilde bir bağlantı görebiliriz.
Belillahu mevlakum, doğrusu sizin Mevlanız Allah'tır. Mevlakum, Mevlana. Yani Mevla Allah'ın isimlerinden. Mevlakum, Allah sizin Mevlanızdır. Ve huve o hayrun nasirin, yardım edenlerin en hayırlısıdır. Nasır, yardım eden. Peki Nasirine nereden ulaşacağız? Nasır ismi fail. Nasırun, Nasırani, Nasırune. Ee, Nasır bir yardım eden, Nasırani iki yardım eden, Nasırune çok yardım edenler. Ama burada Nasirine geldi. Hayır kelimesi izafet halinde. Ee, Dolayısıyla bundan dolayı mecrur oluyor. Mecrur halinde ise e, cem-i müzekker salim kalıbında geldiğinden Nasırun, Nasır'ın haline geliyor. O yardım edenlerin en hayırlısıdır. Burada ise ensar kelimesini görmekteyiz. Ensar, e, muhacirler var, bir de ensar var. Mekke'den Medine'ye hicret edenlere muhacir deniyor. Medine'de onlara sahip çıkanlara ensar deniliyor. Kur'an-ı Kerim muhacir kavramını da kullanır, ensar kavramını da kullanır. Şöyle ki, Lagat tâballahu, andolsun Allah tevbelerini kabul etti. Alen nebiyyi, peygamberin, vel muhacirine, muhacirlerin, vel ensar, ensarın. Ellezine, ki bunlar, ittebauhu, peygambere tabi oldular. Fi saatil usrati, zor saatte. Yani Tebük seferine çıkılacak. Düşman Bizans gibi devrinin en güçlü devleti. Mevsim, yaz mevsimi çok sıcak ve Müslümanların fazla bir imkanı da yok. Böyle bir zamanda muhacir ve ensar peygamberin yanında yer aldı. İşte Allah onlara mükafatını bildiriyor. Allah onların tevbelerini kabul etti. Ensar yardım edenler anlamında. Yani Nasır'ın şeklinde de gelir ama kırık cem olarak ensar şeklinde de gelir. Burada da mensur şeklini görmekteyiz. Nasır yardım eden, mansur yardım edilen. Ayette şöyle geçiyor. وَلَقَدْ سَبَقَتْ kelimetuna, Allah buyuruyor, bizim kelimemiz geçti. Yani söz verdik şuna. لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ, gönderdiğimiz peygamber kullarımıza.
Elçi olarak gönderdiğimiz kullarımıza ezelde şöyle söz verdik. İnnehum, onlar, lehumul mensurun, onlar gerçekten mansurdurlar. Yani Allah'ın yardımına mazhar kılınacaklardır. Burada mansur e, mef'ul veznindedir. Yardım edilen demektir. Bunu çektiğimiz zaman mansurun, mansurani, mansurune. Tamamen kalıba uygun bir şekilde mansurune şeklinde burada karşımıza çıkmıştır. Salim fiille ilgili bu kadarını yeterli görüp buradan mehmuz fiile geçiyoruz. Mehmuz fiil kendisinde hemze bulunan fiil demektir. Ne gibi? E, üç şekilde karşımıza çıkar. Ya ilk harfi hemzelidir, ya orta harfi hemzelidir veya son harfi hemzelidir. Yani sülasi fiilleri zaten ele alıyoruz. E, üç tane harfi olduğuna göre bunun ya başında hemze var, ya ortasında var veya sonunda var. Başında hemze olan ekele, ortasında e, hemze olan seele, sonunda hemze olan garae. E, ekele yedi anlamında, seele sordu anlamında, garae okudu anlamında. Bunların bazı görünümleri, mesela ekele yedi, yekulu yer, ekil yemek, ekil yiyen kişi ismi faili, me'kul yenilen ama emir olarak ise kul. Ekele ye'kulu kul bu şekilde geliyor. Seele sordu, istedi anlamında. Yes'elu sorar, sual sormak, sail soran kişi, mes'ul sorulan kişi, sel sor. Garae okudu anlamında. Yagra'u okur, gırae kıraat okumak, gari okuyan. Mesela Mehmet Akif'in şiirlerinde ey sevgili kari ibaresi geçer. Sevgili okuyucu demektir. Bazıları bunu yanlış bir şekilde telaffuz da ederler. Makru okunan demektir. Mesela Kur'an'la ilgili deriz ki El Kur'anu huve kitabun makruun. E, kitap okunan bir kitap, e, Kur'an okunan bir kitaptır. Emir olarak da e, gara'e kökünden e, gelen e, emir şekli ikra, oku. İlk vahiy oku emriyle başlamış. Peygamberimize gelen ilk vahiy ikra emriyle başlıyor.
Muzariden e, emir e, muzariden yapılır. İşte mesela ekeleden nasıl emir yapılacak ona bakalım. Ekele ye'kulu. Ye'kulu e, sonunu e, cezmediyoruz ve baştaki y'yi de kaldırıyoruz. Bu defa geriye kül kalıyor. Kul, kula, kulu. Kül sen ye, kula ikiniz, kulu siz yiyin. Ve bunun müennesi külü, kula, külne. Kur'an'dan örneklerle daha iyi hatırlayabiliriz. Ve kulne, Allahu Teala buyuruyor, biz dedik ki ya Adem, ey Adem, uskün yerleş, ente sen ve zevcuke eşin el cennete, cennete yerleş, yerleşin. Ve kula minha, oradan yiyin, rağden bolca, haythu şi'tüme, dilediğiniz şekilde bolca cennetin nimetlerinden yiyin. Burada Adem ve Havva'dan bahis var. Onlarla ilgili emir küla, ikiniz yiyin. Ama hepimize yönelik ilahi bir hüküm. Allahu Teala kulu veşrabu diyor. Kulu veşrabu, yiyin için, min rızkillah, Allah'ın rızkından. E çok kolay. Kulu yiyin, veşrabu için. Nereden? Min rızkillah, Allah'ın rızkından. Müennese emir kuli gelecek. Bu da Hazreti Meryem'le alakalı Kur'an'da yer almakta. Ee, Hazreti Meryem'e deniliyor ki fakuli artık ye, vaşrabi iç, ve garri aynen gözün aydın olsun. Yani kendisine e, oğlu İsa'nın e, müjdesi var. Yani e, onun doğacağı müjdesi var. Ve bununla alakalı da artık ye iç gözün aydın olsun deniliyor. Ekeleden e, yiyen kişi anlamında ismi fail ekil gelir. Kur'an-ı Kerim'de cehennem ehlinin zakkumdan yemeleri anlatılıyor ve bu anlatılırken şöyle bildiriliyor. فَاِنَّهُمْ onlar لَآكِلُونَ ondan yerler. Minha ondan, zakkum ağacından. فَمَالِئُونَ doldururlar. Minha ondan el butun karınlarını. Burada ekilune, ekele yedi, yekulu yer, ekil yiyen, ekilu, ekilune yiyen kimseler. Onlar cehennemdeki zakkum ağacından yiyen kimselerdir. Ve femaliune, mali böyle mele'e doldurdu anlamında ve dolduran kimselerdir. E, minhe o cehennemdeki zakkum ağacından butun karınlarını.
Yahudilerin bir kısmının durumu anlatılıyor burada. Semmâûne lil kezib, onlar e, yalana kulak verirler. Ekkâlûne lis-suht, çokça haram yerler. Ekil yiyen demek. Ekilun bunun çoğulu. Ekkâlun bunun mübalağalı ismi faili, çokça yediklerini, çokça haram yediklerini ifade ediyor. Bir de mekul kelimesi kısa surelerden Elem Tera Keyfe'de geçmekte. Allahu Teala Kabe'yi haraba, harabe haline getirmek için gelenlerin nasıl harap olduklarını bize anlatıyor. Ee, sürüler haline kuşlar gönderiliyor. Üzerlerine adeta bombalıyorlar onları. Ve bu ordu ne hale geliyor? Fecealehum, Allah onları kıldı. Kabe'yi harap etmeye gelenleri. Ke asfin mekul, yenilmiş ekin yaprakları haline getirdi. Çekirgeler bir e, ekin tarlasına girer, her şeyi yiyip bitirirler. Ekinler artık delik deşik olmuştur. Bunlar da o şekilde delik deşik hale geldiler. Buradan e, diğerine geçiyoruz. Ortada e, hemze olan e, fiiller. Örnek olarak da se'ele. Se'ele sordu, istedi anlamında. Se'ele'den emir, se'ele yes'elu sel şeklinde veya is'el şeklinde geliyor. Burada sel şeklini görmekteyiz. Se'ele yes'elu e, is'el veya sel. Sel beni İsrail'e, İsrailoğullarına sor. Kema teynahum min ayetin beyine, biz onlara ne kadar apaçık ayetler vermiştik. Burada se'ele yes'elu'dan sor anlamında sel. Ama başına vav veya f geldiğinde sel değil de is'el kısmı kullanılıyor. Mesela ves'elullâhe min fadlihi. Allah'ın lütfundan isteyin. Yani vav olmasa burada selullâhe min fadlihi olabilirdi. Böyle de kullanılabilirdi. Ama başında vav veya f olduğunda o zaman e, is'elu kısmı e, tercih ediliyor. O kullanılıyor. Ves'elullâhe isteyin, min fadlihi Allah'ın lütfundan e, isteyin. Yine e, sorun anlamında e, fes'elu ehle zikri, zikir ehline sorun.
Yani bilenlere sorun. İn kuntum la ta'lemun, eğer bilmiyorsanız. Fes'elu, yani burada da f, başında f olduğundan is'el şekli kullanılıyor. İs'el sen sor. İs'ela ikiniz sorun. İs'elu siz sorun. F geldiği zaman fes'elu. Fes'elu ehle zikri, e, zikir ehline sorun. İn kuntum la ta'lemun, eğer bilmiyorsanız. Me'aric suresinin birinci ayetinde ise mazi ve fail şekli yan yana yer alıyor. Se'ele sâilun, e, se'ele sordu, istedi. Sâilun bir isteyen, bir azabin vaki, vaki olacak bir azabı istedi. Vaki, vakıa, meydana gelme. Yani meydana gelecek bir azabı bir isteyen istedi. Yani bazıları e, bu şekilde azabı adeta istiyor. E, bunu anlatan bir ayet. Ve Allahu Teala la yüs'eldir. La yüs'elu amma yef'al. Yaptığından la yüs'el. Allah'a sorulmaz. Ve hum yüs'elun. Onlara, onlar ise sorulacaklardır. Burada se'ele sordu. E, yes'elu sorar. Yes'elunun meçhulü yüs'elu. E, yüs'elu sorulur. Ama la geldi başına. La yüs'elu sorulmaz. Allah sorulmaz. Amma yef'al yaptığından. Ve hum yüs'elun, onlar ise sorulurlar. E, ve bu yüs'eluneye ulaşmamız için yüs'elu, yüs'elani, yüs'elune. E, bu şekilde çekimini rahatlıkla yapabiliriz. Bir de e, bir takım e, harf ilaveleriyle fiilden fiil türetme gibi se'eleden tesaele, se'ele sordu, istedi. Tesaele birbirlerine sordular. İşte Amme suresinin başı. Amme an eyi şey demektir. An eyi şeyin demektir bu. Hangi şeyden? Yetesâelûne birbirlerine soruyorlar. Hangi şey hakkında birbirlerine soruyorlar. E, bu tesaele kökünden geliyor. Tesaele yetesâelu e, ve bunu çektiğimizde yetesâelu yetesâelâni yetesâelûne. Onlar birbirlerine soruyorlar. Sâleden e, ismi mef'ul mes'ul gelir. Ayette şöyle geçiyor. Ve kâne ahdullahi mes'ûle. Allah'ın ahdi mes'uldür. Allah'a verilen söz sorumluluğu gerektirir ve bunun gereği insana sorulacaktır. Mes'ul.
Mes'ul kelimesinin çoğulu mes'ulun, mes'ulani, mes'ulune. Mes'ul bir kişi, mes'ulani iki mes'ul kişi, mes'ulune mes'ul olan kişiler. Vakifuhum, Allahu Teala cehennem ehliyle alakalı diyor ki tutuklayın onları, innehum mes'ulun, çünkü onlar mes'uldürler, sorguya çekileceklerdir. Buradan igra ona geliyoruz. İgra yani garae kökünden gelen bir kelime. Garae üçüncü harfi işte hemze olan bir fiildir. Emir igra geliyor. Garae yagra'u, buradan emir igra. İgra bismi rabbik, Rabbinin ismiyle oku. Ellezî halak, ki o yarattı. Yaratan Rabbinin ismiyle oku. Ve igra bunu çektiğimizde igra, igra'a, igra'u. İgra'u siz okuyun demektir. İşte fakra'u okuyun. Ma teyessara minel Kur'an. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Size müyesser olanı, size nasip edileni okuyun. Gara'e okudu demek. Bunun meçhulü guri'e geliyor. Nasara, nusra gibi. Nasara yardım etti, nusra yardım edildi. Gara'e okudu, guri'e okundu. Ayette bunu şöyle görmekteyiz. Ve izâ guri'el Kur'anu, Kur'an okunduğunda festemi'u leh, hemen onu dinleyin, ona kulak verin. Ve e, Gara'enin muzarisi yagra'u gelir. Gara'e okudu, yagra'u okur. Burada e, nugri'uke geliyor. Bu agra'a yugri'u, okutmak. Gara'e okudu. Başına bir elif getirdiğimizde agra'e okuttu. Ve bunu çektiğimizde e, yugri'u okutur. Nugri'u biz okuturuz. Ke sana. Başına bir de S geliyor. Okutacağız. Peygambere hitap. Sen nugri'uke, sana okutacağız. Felâ tensa, unutmayacaksın. Yani peygambere e, Kur'an'dan vahiy geliyor. Kur'an e, Kur'an ayetleri ve kalbine yazılmış olarak bunları hazır buluyor. Bugünkü e, kısımda e, fiillerin yedi kısma ayrıldığını ana hatlarıyla ifade ettik. Ve bu iki kısımdan salim fiil, bir de mehmuz, hemzeli fiilleri ana hatlarıyla anlattık. Geri kalan kısımları sonraki derslerde e, tamamlayacağız. Ve bunları iyi anladığımızda herhangi bir sülasi fiilin hangi özellikte olduğunu ve e, ne gibi e, emir yaparken nelere dikkat edilir, e, işte ismi fail yaparken nelere dikkat edilir, onları bu şekilde anlayabileceğiz.